Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Koca Kafa E K P S Kurs ve Yayınları, Matematik Öğretmeni Gazi Hoca. Herkese hayırlı günler dilerim. yirmi üç Haziran iki bin yirmi beş. Genel temamız, genel konumuz E K P S iki bin yirmi altı. E K P S iki bin yirmi altıya girecek olan yüz yirmi beş bin arkadaştan hangilerinin son sınavı olacak? Hangilerinin en son sınavı olacak? Bu ne demek? E K P S iki bin yirmi altıya dokuz aylık bir süreç kalmış. Şu andan itibaren doğru bir ders programıyla, doğru bir yayınla, doğru bir kursla, bunların hiçbirini yapamıyorlarsa da kendi çalışmalarıyla E K P S iki bin yirmi altıda atanabilecek seviyeye gelmek ve iki bin yirmi sekiz E K P S S'yi görmemek. Dün bir yayın açtım. Yayını uzun uzun süreç yapmak istemiştim. Tabletle ilgili bir sorun oldu. O zaman da dedik ki biz bu yayını iki veya üç video olarak düzenleyelim. Her bir videoda daha özele, daha detaya inelim ve insanların başarılı olması için, insanların bu sınavı kazanması için elimizden gelen ne varsa onu yapalım. Şimdi sayfayı açar açmaz Fatma kızım herhalde sayfada. Teşekkür ederim. Salih Can bir soru sormuş. Hocam, deneme sınavlarınız çok güzel, çok farklı ama biraz pahalı değil mi? Arkadaşlar, bir, kalite farklıdır. İki, çöp kitap almıyorsunuz. Çöp deneme almıyorsunuz. Bu ne demek? Bakın burada bizim zihinsel liseyle çalıştığımız setler. Zihinsel liseyle çalıştığımız setler. Şöyle basitçe anlatırsam. beş tane zihinsel lise, dikkat edin üzerinde iki bin yirmi altı yazıyor. Konu anlatımlı soru bankası. beş tane çözümlü soru bankası. yirmi dört tane zihinsel lise. Bir tık matematik kitabı zihinsel. Bir tık genel kültür kitabı. Bunun Türkçe kitabı hazırlanıyor. Güncel bilgiler kitabı. Zihinsel engelli çıkmış sınav soruları. Kitapları. Şöyle tekrar şunu şuraya dizdiğimde Biz dokuz farklı seviyede bu kadar üst üste koyduğumuzda bir insan boyunu iki kez geçen yayın çıkarırken bizim dışımızdaki yayın evleri tüm adaylar için E K P S S iki bin yirmi altı kitabını çıkartıyor. Hangisi daha büyük? E K P S S sınavı özel bir sınavdır. E K P S S adı üstünde engelli kamu personeli seçme sınavı. Engelli sınavına giren arkadaşların on iki farklı seviyede sorular soruluyor. Hadi görmeyi genel görme işine koyuyorlar. dokuz farklı seviyede sorular soruluyor. Ve bu dokuz farklı seviye, bu buna benzemiyor, bu buna benzemiyor, bu buna benzemiyor, bu buna benzemiyor. Siz A B C Yayın Evi gibi tek bir kitap çıkartıp şu kitabın fiyatını altı yüz lira diyebilirsiniz. Şöyle üst üste koyduğumda dahi şu kitabın en az on beş kat fazla sorusu olan bir yayın. En az on beş kat. Ve bunlar iki bin on ikiden iki bin yirmi dörde kadar o seviyede, bu örnekte için zihinsel lise Türkiye'de çıkmış ilk yayınlar arkadaşlar. Şu kitabın dizgisi yüz liraysa atıyorum, atmayın, yetmiş bin liraysa sırf şu kitabın dizgileri yedi yüz bin lira. Yani on kat. E bunu bir de dokuzla çarp.